Hamarat TV'ye hoş geldiniz. Patlıcanlı börek yapıyoruz. Malzemelerimiz: 3 adet hazır yufka, 2 adet patlıcan, 4 adet yeşil biber, maydanoz, 1 adet kuru soğan, 2 adet domates, 1 yemek kaşığı salça, 1 adet yumurta, 4 yemek kaşığı mısır özü yağı, 2 yemek kaşığı yoğurt, 1 çay bardağı süt, karabiber, pul biber, tuz, 1 çay bardağı sıvı yağ. Yağımızı tavamıza alıyoruz. Soğanımızı ekliyoruz ve kavuruyoruz. Biberlerimizi ekliyoruz. Küp küp doğradığımız patlıcanlarımızı ekliyoruz. Salçamızı ilave ediyoruz. Tuzumuzu ekliyoruz. Pul biberini ekliyoruz. Karabiberimizi ekliyoruz. Domatesimizi ekliyoruz. Maydanozumuzu ekliyoruz. İç harcımız hazır. Kabımıza sıvı yağımızı alıyoruz. Sütümüzü ekliyoruz üzerine. Yoğurdu ekliyoruz. İyice karıştırıyoruz. Yufkalarımızı üçgen şeklini verecek şekilde kesiyoruz. Yufkamızın üzerine hazırladığımız karışımı ekliyoruz ve sürüyoruz. Uç kısmına iç harcımızı yerleştiriyoruz. Yanlardan katlayarak yuvarlıyoruz.
Üzerine yumurta sarısı sürüyoruz. Üzerine çörek otu ekliyoruz. 180 derecelik fırında pişmeye bırakıyoruz. Böreğimiz pişti. Patlıcanlı böreğimiz sunuma hazır. Afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.